Oha, oha, oha. Ben bu sesi bu kadar açmadım ki oğlum, ne alaka? Oo. Kaç? 21. Oha. Neyse 25 idealdir ya. İnşallah o kadar fazla çıkmaz. Çok kare kaybediyor lan. Şu anda düşüyor ama. Bir dakika ben bir yayını bir kontrol edeyim. Evet, Rusçam olmayınca maalesef böyle aksaklıklar olabilir. Anasını satayım ezbere Call of Duty Black Ops 2 mi? Neyse şu başlığı bir düzenleyeyim de ben arkadaşlar bir dakika. Anasını satayım onları yapmadan girmişiz. Gerçi bunları yayın sırasında değişebiliyor muyum? Yok, değişemiyorum. Evet, sıkıntı. Bir dakika ben bu kapatıp tekrar açayım en iyisi. Hem o sırada bir ayarlama da çekerim.